Merhaba sevgili öğrenciler. Şimdi birlikte ikinci dönem yapılacak olan ortak yazılı nasıl değerlendirilecek bunu ele alalım. Bunun için de arkadaşlar Eskişehir İl Milli Eğitim Müdürlüğü'nün yayınlamış olduğu örnek soruların çözümü üzerinden ilerlemek istiyorum. Çünkü biliyorsunuz Milli Eğitim Müdürlüğü bakanlıktan bu konuda mutlaka net bilgi almıştır ve ona göre de böyle bir çözüm değerlendirmesi yapmıştır. Şimdi bunu biraz daha böyle ayrıntılı konuşalım arkadaşlar. Biliyorsunuz ilk kez yapılıyor böyle bir sınav ülke genelinde. Ortak sınav açık uçlu sorulardan oluşacak. Yani öğrencinin sadece cevabı değil sorunun çözümünü ayrıntılı bir şekilde yazması gerektiği bir sınav. Pekala, sorularımız nasıl okunacak, nasıl puanlanacak? Birinci soru gördüğünüz gibi bir köklü denklem on puan değerinde. İçerideki sayıların kök dışına çıkarılmasına dört puan verilmiş. Yani A kök B şeklinde yazılmasına. Sonra bunların toplanıp çıkarılmasına iki puan. Karekök iki x'in bulunmasına dört puan. İçerideki iki x'in değerinin on altı olduğunun yazılmasına bir puan. En sonunda da sorulan x'in bulunmasına bir puan verilmiş. İkinci soru bir bileşik orantı sorusu olup ilk adıma beş puan ve x'in bulunmasına beş puan verilmiş. Biliyorsunuz sekiz tane sorunun dört tanesi on puan, dört tanesi on beş puan olacak. Diyelim ki bu birinci soru eğer on beş puan olsaydı nasıl bir değerlendirme yapılabilirdi? Mesela şöyle olabilir. beş, üç, üç, iki, iki. Bakın toplam ne yapıyor? on beş puan yapıyor. Yani şuradaki puan değerine göre ayrıntıya puan ne yapılacak? Dağıtılacak. Milli Eğitim Bakanlığı da sınavı bu şekilde değerlendirecek arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Sınavlarda hepinize başarılar diliyorum. Mutlu ve sağlıcakla kalın.